Yeni bir başlangıç için ekleyeceğiniz var mı hocam? Ekleyeceğiniz yoksa müthiş bir toksin kürünüz var.
Detoks içeceğine geçelim.
Ona geçmek istiyorum ama ekleyeceğiniz var mı?
Evet.
Bir daha bir sıralayalım isterseniz. Yaşama sevincini geri kazanın dedi hocamız. Bakış açınızı değiştirin.
Hı hı.
Beslenmenizi değiştirin ve çocuklarınıza beslenme alışkanlıklarını, yemek yapmayı öğretin. Kız erkek yani fark etmez. Lütfen genelde biz kızlara öğretiyoruz ama erkek çocuğunuzu da mutfağa sokun.
Doğru. Mutlaka.
Öğrensin. Doğru beslenerek yaşam enerjinizi depolayın. Bir konu daha var. Sizi bu konuda gerçekten bu konudaki azminizden dolayı tebrik ediyorum. Dünya karşınızda duruyor ama siz yine de ilaçsız yaşam konusunda direniyorsunuz. Bakın bir doktorun ağzından duyuyoruz. Ama kötü niyetli insanlar tarafından bu yanlış yerlere çekiliyor. Doktor Ümit Aktaş ilaçlara karşı değil, ilaç kullanmamak adına sağlıklı yaşayın diyor.
Aynen öyle.
Yani aslında bizim gıdamız ilaçlarımız.
Aynen öyle. Şimdi bakın, ilaçsız yaşamak mümkün mü? Niye mümkün olsun canım? Olur mu öyle şey falan bir tepkiler oluyor. Ya olur mu öyle şey? Tabii ki ilaçsız yaşamak mümkün. İlaç dediğiniz maddeler, bugün sizin ilaç dediğiniz maddeler dünya üzerinde 70 yıldır kullanılıyor. Bunların arasında 70 yıldan eski 3-5 tane ilaç vardır, kimyasal ilaç. Yani insanoğlu tarih boyunca bu ilaçları kullanmadı ve bal gibi de ilaçsız yaşadı. Bal gibi de soyunu devam ettirdi, medeniyetleri kurdu. Bu ilaç dediğiniz maddeler binlerce yıl boyunca yoktu. İnsanlık tarihi boyunca yoktu. Kendisine modern tıp diyen ortodoks tıp ekolü 70-80 senedir, yani 2. Dünya Savaşı sonrasında dünyada yerleşti. Yani iki jenerasyon ancak bu modern tıpla güya tedavi oldu. Modern tıp size hiçbir şeyi iyileştirmeyi vaat etmez. Modern tıp size sadece sen hastalan güzel kardeşim, ben sana ilacını veririm der. İlaç dediği madde sizi iyileştirmez, ömür boyu kullanmanız için verilir. İlaç herhangi bir derdi tedavi eden maddedir. İyileştirmeyen maddeye ilaç denmez. Onun için bugün sizin kafanıza sokulan hemen o ilaç olmadan lafı var ya, ilaç olmadan yaşayabilirsiniz. İlaçsız yaşam mümkündür. Hastalanmadan yaşamak mümkündür. Bunun da temeli yaşam sevinci ve beslenmenin kontrolüdür. Beslenme olmadan sağlıklı yaşam olmaz. O zaman da hasta ederler sizi. Hasta ettikleri zaman da ilaçları verirler. Zaten bugün dünyada gördüğümüz budur. Tüm tohum ve gıda endüstrisi, aynı zamanda ilaç endüstrisi, aynı zamanda tarım ilaçları denilen tarım zehirleri endüstrisi hepsi aynı sermayedir. Bu sermaye tohumu kontrol altına alarak, tarımı kontrol altına alarak ve hayvancılığı kontrol altına alarak bize yediriyor. Bu yedirdikleriyle bizi hasta ediyor. Bizi hasta ettikten sonra da ömür boyu iyileştirmeyen ilaç adını verdiği kimyasal maddeleri bize satıyor. Çeken yine insanoğlu. Ne geliyorsa insanoğlunun başına geliyor ama bunu düzeltmek sizin elinizde, birey olarak kendinizin elinde. Ben buna mahkum değilim, ben ilaçsız yaşamak istiyorum dediğiniz anda tüm hastalıklardan korunabilirsiniz. Yeter ki gerekeni yapın, beslenmenize sahip çıkın, ne yediğinizi ne içtiğinizi bilin.
Evet, bugüne kadar sağlığınızla ilgili hiçbir şey yapmadınız. Genelde biz kadınlar bakın Ayda bir dip köşe evimizi temizliyoruz.
Hı hı.
Kimilerimiz 15 günde bir temizliyoruz. Kimilerimiz çok daha titiz, haftada bir böyle halılar, koltuklar, her yer kalkar, dip köşe temizleriz. Peki ben şimdi buradan soruyorum. Eşyaya bu kadar hizmet eden sevgili kadın, kendine hizmet ettin mi bugünlerde, son günlerde hiç?
Bravo.
Bedenine hizmet ettin mi? Kendin için en son ne yaptın?
Bravo.
Bedenini nasıl temizledin? Tamam, belki hijyen olarak temizledin. İşte kişisel bakımlarını yaptırdın. Ondan bahsetmiyorum. İç temizliğini en son ne zaman yaptın?
Toksinlerinden nasıl kurtuldun?
Niye kadınlara sesleniyorum? Tabii ki erkekler de dolayısıyla ilgilensin.
Hadi bunun da erkek versiyonunu yapalım. Peki, arabanızı haftada bir gıcır gıcır yıkatırken, arabayı yıkatmak için de para harcarken, arabanıza koyduğunuz benzine, mazota, yağa, suya dikkat ederken, arabanıza gözünüz gibi bakarken, kendi vücudunuza ne zaman en son baktınız? Kendinizi iyileştirmek için ne yaptınız? Günlük duş almaktan bahsetmiyorum, az önce Nur'un söylediği gibi. Kendi vücudunuzdaki toksinleri, zehirleri arındırmak için ne yaptınız? Örneğin yemeğinizi seçtiniz mi? Yoksa öğlen önünüze ne geliyorsa, akşam önünüze ne geliyorsa onu mu yediniz? Marketten önünüze geleni aldınız mı? Bir sebzeyi, meyveyi alırken ve evinize götürüp çoluğunuza çocuğunuza yedirirken ve ona para öderken, yani bedava vermezlerken para ödediğiniz sebzenin meyvenin gerçekten sağlıklı mı? Gerçekten o mevsimin sebzesi meyvesi mi olduğunu düşündünüz mü? Hocam domates de mi yemeyelim ya diyor bana. Hocam domates de mi yemeyelim derken kışın zaten çocukken domates yememiştin ki. Şimdi niye kışın da domates yemek istiyorsun? Bu doğru değil ki, yanlış. Tarım zehirleriyle dolu, hormonla dolu bir şeyi çocuklarına yediriyorsun. Ben sana bir bardak, ah işte onu verdim, bunun içinde tarım zehri var, tarım ilacı diyorlar ya, tarım zehri. İçir bunu çocuklarına, bu da 5 lira desem buna 5 lira verip alır mısın? Ya da çocuğuna içirir misin? Ama senin çocuğuna kışın yedirdiğin domatesin içinde bu tarım zehirleri bol bol dolu. Üstüne bir de para veriyorsun, o parayı kazanmak için de emek harcıyorsun. Bu kadar emek harcarken, araba sahibi olmak, ev sahibi olmak için bu kadar uğraşırken sağlıklı olmak için ne kadar emek harcıyorsunuz?
İşte bugün harcamaya başlayacağız.
Evet.
Her şey sizin elinizde. Bugünden itibaren atacağınız bir adımla hayatınız değişebilir. Elinizde bir kumanda var. Seçim de sizin elinizde. İstediğiniz an kanalı değiştirebilir, başka bir kanala geçebilir, başka tercihler kullanabilirsiniz. Ama biz bugün gerçekten hayatında yeni bir sayfa açmak isteyen, sağlığına kavuşmak isteyen, bedenindeki bütün toksinleri, hocamızın da söylediği gibi o tarım ilaçlarını, ilaçların verdiği zararları temizlemek isteyenlere toksin savar sülfür kürü yapacağız.
Şimdi
Malzemeler ekrana gelsin. Buyurun hocam.
malzemeler ekrana gelsin. Biz de bu sülfür meselesini biraz açıklayalım. İnsan vücudunda aldığı toksinleri detoksifiye edecek çok güçlü bir detoks sistemi vardır. Bu detoks sistemi sürekli olarak çalışır. Çünkü biz sürekli olarak besleniyoruz. Beslenirken ve cildimize sürdüğümüz işte kremler, kozmetikler vesaire, hatta duş aldığımız duş şampuanıyla, sabunla birlikte bile bir sürü kimyasal toksin alıyoruz. Bunların önemli bir kısmı vücudumuz için zararlı.
Ve bunlar önce bağırsak bariyerinden geçiyorlar. Bağırsak bariyeri bunları analiz ediyor. Buna rağmen içeriye giren toksinler oluyor. Hele ki kişinin bağırsak bariyeri bozuksa, geçirgen bağırsak sendromu, gıda alerjileri gelişmişse bunlar da daha da çok içeriye giriyor. Bizim en büyük detoks organımız karaciğerimizdir. Karaciğer tabiri caizse bizim en önemli süzgecimizdir.
O da hemen herkesin yağlı değil mi hocam?
İçeriye giren yanlış beslenmeden dolayı, tabii yanlış beslenmeden dolayı karaciğer yağlamaları ve yetmezliklerine çok fazla rastlıyoruz.
Karaciğer yapılan testlerde.
İçeriye giren kanı ilk önce süzen ve detokslardan arındıran, hatta mikroplardan arındıran karaciğerdir. Karaciğerde de herkesin bildiği, artık öğrendiği en önemli detoks ajanı üretilir. İnsan vücudunda üretilen en güçlü detoks ajanı glutatyondur. Glutatyon karaciğerde üretilen bir detoks ajanıdır. Glutatyonun kökeninde ne vardır? Glutatyonu karaciğer üretir. Glutatyonun kökeninde sülfür vardır. Sülfür olmadan glutatyon üretemezsiniz. Ham madde sülfürdür. Bugün size yapacağımız detoks içeceğinin içinde sülfür var bol bol. Buraya koyacağımız detoks malzemelerinin içinde bol bol sülfür var. Yani bu detoks içeceği sizin glutatyon üretiminizi destekleyen, glutatyon üretimini artıran bir detoks içeceğidir.
Yani şöyle mi? İçerisinde sülfür maddesi olduğu için o glutatyonun oluşmasını ama üretimine sağlayacak.
Üretimini sağlıyor. Evet.
Yani biz şimdi glutatyonu dışarıdan alıyoruz güzelleşmek için, değil mi? Sağlık için. Siz onu doğal olarak, doğal kürle
Aynen öyle. Ben her zaman vücutta üretilmesinden tarafım.
karaciğerimizi uyarıyorsunuz.
Evet, bu beslenme modelleriyle veya bu detoks ajanlarını kullanarak vücudunuzda çok güzel glutatyon üretirsiniz. Hiç merak etmeyin, vücut bunu zaten yapıyor. İlk önce brokoli. Brokoliyi biliyorsunuz ben hep çiğ olarak tüketiyorum, tüketmeyi tavsiye ediyorum. Bir yumruğunuz büyüklüğünde brokoli alın lütfen. Su bardağıyla da ölçebilirsiniz ama herkes için en ideal ölçü budur. Bir yumruk büyüklüğünde brokoli. Doğradım, içine koydum. Hemen yanında pırasam var. Pırasamı alıyorum. Şöyle kabaca doğruyorum. Çünkü blenderdan geçireceğim zaten.
Bu pırasa çiğ yenir mi hocam?
<coughs> Yenir tabii.
Ha?
Özür dilerim. Bir su içeyim. <laughs> Pırasa çiğ yenir.
<laughs> Sorum doktoru mahvetti. <laughs> Hani ne bileyim, pırasayı pişirerek yiyoruz ya hep. Midemizi falan ağrıtmaz mı?
Pırasanın salataları da yapılır. Pırasa çiğ tüketilir. Zaten biz de blenderdan geçirirken limonunu vesairesini de koyacağız. Yani bir nevi salata gibi olacak. Ama soğanı nasıl çiğ tüketebiliyorsanız pırasayı da çiğ tüketirsiniz tabii.
Öyle mi?
Yanında şöyle bir 3...
Vallahi cahilliğimi mazur görün. İlk defa yani brokoli yapmıştık ama ilk defa pırasayı yapıyoruz çiğ olarak.
Evet. Kereviz saplarımız var. Kereviz sapları çok kıymetli. Geçen programda da anlatmıştık biliyorsunuz. Kerevizin hem kökü yani yumrusu hem de toprak üstü kısımları çok kıymetli. Yani yapraklarını da saplarını da bol bol tüketmek gerekir. Üstelik kereviz muazzam bir detoks ajanıdır. Aynı zamanda da vücudumuz için son derece etkili bir antikanser ve yüksek tansiyonu engelleyen bitkidir. Kereviz koydum, pırasa koydum, brokoli koydum. Bir limonum var. Bu limonun kabuklarını şöyle alacağım.
Kabuklarını da koyacağım. Çünkü limon kabuklarında D-limonen var. Bizim için çok önemli bir antikanser madde. Limonun uçucu yağı. Yapabildiğimiz ölçüde. Ve bir diş de sarımsak atacağım içine. Biraz kaya tuzu ve limonumu da tabii ki sıkacağım. Limon sıkmadan olmaz. Bir limonun suyunu ve bir limonun kabuklarını koydum. Çok keyifli.
Islak mendil alabilir miyiz?
<laughs> Biz 2 haftadır burada bu <laughs> detoks kürlerini hazırlarken üstümüzü başımızı batırıyoruz.
Allah'tan limon.
<laughs> Geçen hafta ayakkabılarımın üzerinde beyaz lekelerle çıktım yayından.
<laughs> Yoğurt.
<laughs>
Benim de kıyafetimde vardı. Teşekkürler.
Evet. Şimdi limonumu sıktım, kaya tuzumu koydum, limon kabuğumu koydum.
Buyurunuz hocam.
Çok teşekkür ederim. Pırasamı koydum, brokolimi koydum ve kereviz yapraklarımı koydum. Üstümü bol bol limonladım. Bu kadar basit. Sarımsağı da koydum.
Şöyle şurada yapalım.
Malzemelerimiz bu kadar. Yapalım. Zaten ben bu aletlerden korkuyorum. Hı. Belki biraz su. Şurası açık mı?
Şöyle.
Heh. Şuradan ekleyelim. Çok katı olduğu için birazcık su ekliyorum. Böyle yarım bardak kadar yeterli olacaktır.
Normal saf su değil mi hocam?
Normal içme suyu, blenderın rahat dönmesi için, parçalaması için.
Şöyle. O bile tabii içerisinde
Yeterli olmuyor değil mi? Biraz daha koyalım. Biz fazla malzeme koyduk. Mutfak robotunun boyutuna göre koymakta fayda var. Şimdi bu bir yine geçen hafta yaptığımız gibi.
geçen hafta yaptığımız gibi daha dirim bırakacağız içine, daha mı sulu olması gerekiyor?
Ben öyle seviyorum. Yani bir nevi bir soğuk çorba yapıyoruz.
Yeterli mi?
Bence yeterli.
Süper.
Eğer isterseniz bunun üzerine istediğiniz gibi sulandırabilirsiniz. Ben böyle çok fazla sulu olmasını sevmiyorum ve mis gibi kokuyor.
Ne kadar güzel koktu.
Çünkü niye?
Cacık gibi de yapılabilir bu.
Kereviz, brokoli, tabii süzme yoğurtla karıştırabilirsiniz. Ama örneğin bir de şöyle yapabilirsiniz. Bunun üzerine mutlaka zeytinyağı ve biraz böyle bir çay kaşığı kadar da sirke.
Salata gibi.
Evet. Yemeklerinizin yanında salata gibi tüketebilirsiniz. Süzme yoğurt koyup cacık yapabilirsiniz. Veya geçen hafta da söylemiştim. Bir akşam bir öğününüzü sadece bununla yapabilirsiniz.
Detoks gibi.
Evet. Üzerine bir parça balık koyabilirsiniz. Protein isterse canınız. Mevsimin balığı neyse o balıktan hemen bir tavada, yanmaz tavada veya bir çok az zeytinyağı ile pişirip bunun üzerine koyup yanına koyup yanında bunu garnitür olarak tüketebilirsiniz. Nasıl çiğ pırasa yenir mi acaba Nur?
Bilmiyorum ki hocam.
<laughs> Denemek ister misin?
Gerçekten bilmiyordum. Yiyeyim.
<laughs>
Yiyeyim hocam. Bak bu tatlı bir şey olsa
Nur'un en iyi yanı bu. Hiçbir şey yemem demiyor. Tadına bakayım diyor.
belli olmuyor mu zaten?
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Normalde tatlı olsa bunu böyle kaşığı daldırırım. Bak sağlıklı şeyler ucundan acık. Bakayım.
Nasıl?
Güzel hocam ya.
Değil mi? Lezzetli. Kerevizle birleştirdik.
Aa, gerçekten güzel tadı.
Tabii. Kerevizin lezzetini güzelleştirmediği herhangi bir sebze yoktur. Kereviz deyip geçmeyin. Kereviz Fransız mutfağının temelidir. Ki Fransızlar hazırladıkları stoklarda tamamen kereviz kullanırlar. Biz niyeyse kerevizin kıymetini bilmiyoruz. Kereviz son derece önemli bir sebze. Hem detoks sebzesi, hem aynı zamanda antikanser, hem de güçlü antioksidan, tansiyon düşürücü bir sebze. Brokoli koyduk, kereviz yaprağı koyduk, pırasa koyduk, sarımsak koyduk. Nasıl lezzetli olmasın ki zaten bu kadar içerikli.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bunu birazcık daha böyle şey yapıp belki içerisine biraz avokado koyup dip sos gibi de yapılabilir. Bu çocuklara da yapılabilir.
Güzel. Dip sosu neyle yiyeceğiz?
Bak. Dip sosu söyleyeyim size neyle yiyeceğiz bir dakika. Nohutu haşlayacağız.
Evet.
Ondan sonra onu neyle bağlarız?
Neyle bağlarız?
Baharatlar koyarız.
Evet.
Yumurtayla mı bağlarız?
Olabilir. Güzel.
Yumurtayla bağlarız.
Hı hı.
Sonra şöyle biraz onu açarız.
İncecik.
İncecik.
Kıtır yapacağız yani.
Cips gibi yaparız.
Bravo.
Böyle tık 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 tık.
Evet.
Ver fırına.
Aynısını kuru yemişlerle de yapabiliriz. Yani nohut yerine fındık koyup, kaju koyup, kuru yemişlerle aynı şekilde yapıp,
Güzel. Çok güzel.
ketojenik kıtırlar yapıp, evet, o zaman dip sosla tüketebiliriz.
Bak. Bayıldım, sorumu geri alıyorum. Ocak derdin de kalmıyor. Doğalgaz da harcamıyorsun. Çiğden çiğden yiyorsun. Pişirme derdin de yok.
Evet.
Hem sağlıklı hem güzel.
Aynen öyle.
Tarifler gelmeye devam ediyor efendim.